Evet arkadaşlar, bugün begonya bitkisinin yapraktan çoğaltımı hakkında bir video çekeceğim. Öncelikle bir yaprağı alıp sap kısmını güzelce kesiyoruz. Bitkimize besin kaynağı olması için patates kullanıyoruz. Kestiğimiz patatesleri toprağa koyup üzerlerine begonya yapraklarımızı yerleştiriyoruz. Yapraklarımızın üzerini iyice kapattıktan sonra sulamasını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, otuz beş gün sonra begonya bitkilerimiz kök verdi. Gördüğünüz gibi çiçek açtılar. Köklenmesi gayet yerinde. Bu bitkilerimizi alıp daha büyük bir saksıya aktarıyoruz ve sulamasını yapıyoruz. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun.